Herkese yepyeni bir videodan selamlar. Bugün sizlerle beraber Barbershop oynayacağız. Yani bugün sizlerle beraber berber olacağız arkadaşlar. Upuzun bir aradan sonra. Ya reklamı nasıl sokayım ya? Evet arkadaşlar, hemen geldik. Hemen şuradan şöyle seviye birden başlamak istiyorum. Upuzun bir aradan sonra hep beraber yine son gaz devam ediyoruz. Neden bu uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz? Dediğim gibi bu aralar baya bir yoğunum. Bir haftada bir veya iki haftada bir videolar gelmeye devam edecek bundan sonra. Müsait olduğum zamanlar devam edecek. Evet, şurada seksi oturan müşterilerle sırayla ilgileneceğiz. Uhu. Seksi. Evet, bu abimiz ne istiyormuş? Ne? Kamerayı yakınlaştırmak ve hmm, kirli sakal istiyor. İsminizi bana bahşeder misiniz? Ya sokarım. Ya. İsminizi bana bahşeder misiniz? Yoksa size şey bey mi demeliyim? Evet. Size şey bey diyeceğim. Bana isminizi bahşeder misiniz? Sokarım oyununa. Evet, tekrardan yine döndüm. Bakalım bu seferki adamımız ne isteyecek? Ya şey bey, yine mi sizsiniz? Ne istiyormuş? Bebek poposu gibi bir surat istiyor. Evet. Evet, bana isminizi bahşeder misiniz?
Arkada çalan müzik için kusura bakmayın. Onu benim çırak açtı. Çırağa kaç sefer söyledim. Doğru düzgün müzikler açsın diye. Ama sıçarım. Sıçarım oyununa. Sıçarım reklamına. Evet, yine döndüm. Yarım yamalak yapmamıza rağmen yine bize paramızı tam veriyor. Bu arada size berberle olan bir anımı anlatmak istiyorum. Bir gün berbere geldim. Geldim ki ne göreyim. Birden berber amca beni çağırdı. Uuu. Şey bey, suratınıza ne oldu şey bey? Uuu. Maske yapmamızı istiyor. Hemen şöyle sür. Sür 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 sür. Çık çık çık. Çık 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 çık. Sürülmüyor. Çık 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 çık. Evet, çıkart. Evet, ne diyordum? Ya sokarım reklamına. Şu reklamları halledip geliyorum. Evet, tekrardan ben. Ne diyorduk? Bir gün berbere gittim. Ondan sonra berber dayı beni çağırdı. Bir de gittim ki ne göreyim. Şey bey, böyle bir şey olmak istiyorsunuz. Alamıyorum. Zaman boşa gidiyor. Buradaymış. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Al al al. Beni arka odaya çağırdı. Gittim ki ne göreyim. Birden pantolonu aşağı indirdi. Bir an tereddüt ettim. Sokarım reklamına. E, tekrardan geldim. Ne diyorduk? Pantolonu indirdi. Boxer'ını bir gördüm ki meğerse oradan makas ve tıraş makinesini çıkarttı.
Ne istiyor? Şey bey, saçınızı ne yaptınız? Saçınızı kime sokturdunuz? Uuu. Aynada sakalları var. Ulan bu nasıl bir oyundur? Aynada sakallarım var. Neyse, ben tıraş etti. Ondan sonra o gün bugündür. Buralarda sürünüyorum. Uuu, saçınızı mı tıraş edeyim? Evet şey bey. Ve Şey bey, kusura bakmayın. Elim biraz kaydı. Sıkıntı yok. Ondan sonra beni birazcık tıraş etti. Sonra beni yanına çırak olarak aldı. Kusura bakmayın birazcık şey bey. Derinden girmiş olabilirim. Ama yine sonuçta kökü sizde değil mi? Sonra beni tıraş etti. Kafamı koru etti. Neyse, çok saçmaladım. Ya şunun aynadaki yansımasına bakar mısın ya? Aynada sakallı. Gerçekte. Aynada. Gerçekte. üç yüz altmış derece. yedi dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bu ve bu tarz oyunların gelmesini istiyorsanız sağ alttan abone olmayı, bildirimleri açmayı ve sol alt kısmından da videoyu beğenmeyi unutmayın. Buna ne kadar çok beğeni gelirse, ne kadar çok yorum gelirse ona göre ilerleyen zamanlarda diğer videolarımız gelmeye devam edecek. Bunu isteyenler yorumda belli ederse çok sevinirim. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.